Evet sevgili dostlar, herkese merhabalar. Bugün hep beraber bir bölme videosu çekeceğiz. Önce arımızın durumuna bir bakalım. Hangi çıtaları alacağımızı hep beraber bir karar verelim. Önce anarımızı bulursak bizim için işimiz daha kolay olur. Şerbetliğimizi bu tarafa çek. Şerbetliğimiz örülmeye devam ediyor. Örmeye çalışıyorlar. Evet, bu ballı polenli bir en son çıtamız. Burada dursun. Evet, bu çıtamız yavrulu. Anarımıza bakıyorum. Burada gözükmedi. Komple kapalı yavrulu. Bunu alalım. Bu yavrular çıkınca kovanımızın nüfusu açısından iyi olacak. Evet, bunda büyük oranda yavrular kapanmış. Bunu koyalım. Genç yavrulu olsaydı veya yeni yumurtalı olsaydı bu çıtayı alacaktım. Evet, burada günlük yumurtalar var. Bu çerçeve bizim için uygun. Arkasında da bazı yavrular kapanmış. Bakıyorum, ana arıyı göremedim. Bunu bir ayıralım. Yumurtalar görünüyor mu acaba yakından? Evet, ana arımız burada. Şu tarafa geçmişti şimdi. Ana arıyı bulduğumuz zaman bölme işlemimiz daha kolay. Tekrar mı dolandı? İşte. Ana arımızı şöyle ayıralım. Karışmasın bölmemize.
Ana arıyı bulduktan sonraki işlemimiz çok daha kolay. Şimdi bir tane kapalı yavrulu ve bir açık yavrulu aldım. Burası da sökülmekte olan yavrular ve ballı bir çıtamız var. Ballı polenli. Bunu da alalım. Bunu da gösterelim şöyle. Sökülen yavrular var. Ve bu sökülen yavruların yerine de bal ve polen getirmiş bazı yerlerine. Şuralarda polenlerimiz var. Bu çıtamızı da koyalım. Şimdi bir tane ballı polenli oldu. Bir tane yavrulu oldu. Günlük yavrulu. Yine bir tane kapalı yavrumuz var. Şimdi buraya bir tane de arı silkeleyeceğim. Evet, bu arımızı silkeleyelim. Bunda da günlük yavrulu bir çerçeveymiş bu. Şimdi ana arımızı yerine alalım. Şimdi buraya bir tane de bölme tahtası yerine strafor koyalım. Evet, straforumuzu da koyalım. Bölme tahtası yerine. Bu şuruplarımızı nasıl silkeleyelim. Evet, şimdi bu kovanımızı hiç başka yerlere götürmemize gerek yok. Aynı aralığımızdaki bir noktaya götürüp koyacağım. Eğer nüfusunun azaldığını düşünecek olursam tekrar bu kovandan bir tane yavru, ana arısı olmayan bir yavru çıtayı alıp buraya silkeleme yapacağım. Daha sonra zaten doğmak üzere olan yavrular falan, daha sonra zaten içinde doğmamış yavrular var. Onlar da yine bu kovanda doğacağı için nüfusumuzu dengeleyecektir. Şimdi bunu aralığımızdaki bir noktaya götürüyoruz.
Şimdi yapacağımız işlem dördüncü gün gelip kapanmış olan yavruları, emzikleri bozacağız. Uçları açık olan, kapanmamış olan emzikler kalacak. Bu bölme işlemini bu şekilde yaptık. Başka türlü de yapabiliriz. Ana arımızı alıp ana arıyla beraber arılarımızı da buraya koyabiliriz. Onları da başka videolarda inşallah tekrar beraber buluşuruz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. İnşallah faydalı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağ olun.